Kadınlar erkeklerden daha uzun yaşıyormuş. Neden?
Bilmiyorum, erkekler için atıyor ondandır.
Kadınlar?
Dışarı atıyor.
yetmiş iki yaşındayım, bak cin gibiyim.
Erkekler çile çekmiyor, kadınlar daha çok çekiyor. Olur mu öyle şey?
Nüfus verileri incelendi. Kadınların erkeklerden daha uzun yaşadığı ortaya çıktı.
Erkekler kadınlar yüzünden daha hızlı ölüyor.
Nasıl oluyor öyle?
Abi beyninin etini yiyorlar, sıçmıyorlar.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı istatistiklerle kadın raporunda dikkat çekici veriler yer aldı. Rapora göre ortalama yaşam süresi kadınlarda seksen, erkeklerde ise yaklaşık yetmiş beş yıl olarak tespit edildi.
Kaç yaşındasınız?
altmış altı.
Maşallah, ama otuz altı deseniz inandırırsınız.
Yok canım, o kadar. <laughs> Eyvallah.
Daha uzun bir ömrünüz var o zaman.
Olsa da bir çay may süresi ki.
<laughs> Teşekkürler.
Ruhen gençleştirir, sağ ol.
Türkiye'de yapılan bir istatistiğe göre kadınlar seksen yıl, erkeklerse ortalama yetmiş beş yıl yaşıyormuş. Yani kadınlar erkeklerden biraz daha uzun yaşıyorlar. Peki kadınlar neden daha uzun yaşıyor? İşte vatandaştan gelen yanıtlar.
Dünyanın bütün yükünü erkek yükleniyor da öteki taraf sadece saltanatındaysa e, kolay tarafı demektir.
TÜİK verilerine göre Türkiye'de kadınlar erkeklerden beş nokta üç yıl daha uzun yaşıyor.
on yaşındaki çocuk da ölüyor, yüz yaşındaki adam da ölüyor. Kadın olsun erkek olsun fark etmez.
Biyolojik olarak kadınlar daha güçlü olabilir.
O yüzden o da yaşamına yansıyor.
Yaşamını etkiliyor. Bir de hayata bakışı, erkekler daha stresli.
Bazılarına göre erkeğin maddi yükü ağır, kimine göre ise kadın dırdırı var evin içerisinde. Bazılarına göre ise kadın biyolojik olarak daha güçlü yaratılmış. Fakat her şeye rağmen kadınlar kimi kızımız, kimi anamız, kimisi de kız kardeşimiz varsın bizden uzun yaşasınlar.
Erkekler kadınların dırdırından gidiyorlardır kesin.
Uzun yaşıyorlar çünkü sorumlulukları var, çocukları var, eşlerine bakmak zorundalar, çocuklarına bakmak zorundalar, torunlarına bakmak zorundalar. Ölme lüksleri yok.
Türkiye geneli için ortalama yaşam süresi ise yetmiş yedi buçuk olarak kayıtlara geçti.
Yani Allah gene onlara uzun ömürler versin erkeklere de, yani başımızdan eksik etmesinler.
Ama kadın daha uzun yaşasın diyorsunuz.
Aynen öyle.
<laughs>
Kadın uzun yaşasın.
Erkeklerin uzun yaşama gibi ihtimal yok abi. Dertten, kederden, stresten.
Kadınlar çok konuşuyor, içine atmıyor. Erkekler sessiz. Benim eşim de öyle. İçinden çekiyor.